İsrail güçleri Gazze'yi bombalamaya devam etti sevgili izleyiciler. Ateşkese rağmen Gazze şeridindeki dumanlar yükseldi. Nedenini oradaki insanlar da şaştı kaldı tabii. Haberimizi izleyelim. Ardından devam edeceğiz. Buyurun.
Ateşkes duyuruldu, Gazze yine hedef oldu. İsrail, Mısır'daki barış görüşmeleri devam ederken Gazze'yi bombaladı. Savaşın durması için atılan adımlar İsrail'in saldırılarıyla gölgede kaldı. Ateşkesin kalıcı hale gelip gelmeyeceği belirsizliğini koruyor. Dünyanın gözü Trump'ın barış planının uygulanıp uygulanmayacağına çevrildi. Gazze'deki yıkım ateşkesin kağıt üzerinde kalmasından endişe yarattı. ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze'de ateşkes planını açıklamasının ardından bölgede kısa süren umut yeniden yerini korkuya bıraktı. Ateşkes onaylanmasına rağmen İsrail güçleri Gazze'ye yönelik hava saldırılarını durdurmadı. Gazze şeridinde yeniden yükselen dumanlar ateşkese ilişkin soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Gazze hükümetinin medya ofisi 4 Ekim'den bu yana İsrail ordusunun 271 saldırı düzenlediğini açıkladı. Bu saldırılarda 126 Filistinlinin hayatını kaybettiği bildirildi. Açıklamada işgalci İsrail, ABD Başkanı Donald Trump'ın duyurduğu ateşkes çağrılarını ve olumlu yanıtı görmezden gelerek acımasız saldırılarını sürdürüyor denildi. İsrail'in saldırılarının soykırımın bir parçası olduğu ifade edildi. Gazze'den gelen görüntülerde enkaz altında kalan sivillerin kurtarılmaya çalışıldığı, çok sayıda binanın yerle bir olduğu görüldü. Gazze'deki yetkililer uluslararası topluma ve ABD yönetimine acil çağrıda bulundu. Ateşkesin derinleştirilmesi ve İsrail'in saldırılarının durdurulması için etkili adımlar atılması istendi. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı verilerine göre 8 Ekim 2023'ten bu yana süren İsrail saldırılarında 20 binden fazlası çocuk, 10 bini aşkın kadının da aralarında bulunduğu 67.173 Filistinli hayatını kaybetti.